Kuruluş Osman'ın Baysungur'u, başarılı oyuncu Fatih Ayhan, Bozdağ Film'in video izleme sitesinde yayınlanan röportajında reyting rekortmeni yapımdaki enleri açıkladı. Setin en titiz ismiyle başlayalım.
Setin en titizi de benim en iyi anlaştığım, en yakın arkadaşlarımdan birisi. Aynı konteynerde kaldığım arkadaşım Çağrı Şensoy. Harikulade titizlikte mükemmel bir adam. Bence bu sorunu cevabını en iyi hak eden isim o. Çağrı Şensoy.
Bundan yiyeceğiz. Atlılar geliyor, atlılar geliyor. Tıkıdık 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 tıkıdık. Maşallah benim yiğidime. Cenk dediğin hayattan çetindir. Sen Cenk'te sırtını yasladın Cerkutay'a. İmdi mi güvenmezsin. Sen bana varırsın deli kız.
Bakalım Kuruluş Osman setinin en iştahlı ismi kimmiş?
Şimdi biz oba hayatı yaşıyoruz biliyorsunuz. Öyle çok yerleşik bir hayatımız yok yani. Genelde de dağ bayır geziyoruz. Fakat daha yerleşik ve daha düzenli bir hayattan aramıza katılan yeni bir oyuncu arkadaşımız setin en iştahlısı olmaya sonuna kadar aday. Kendisi Selçuklu'dan bize katılmış olup <laughs> Konur Alp. <laughs> Berk Erçer setin en iştahlısı. Bak anlatamam. Yani 3 kişilik yiyor. Berk umarım kızmazsın bana ama fakat görüntüde belli olmuyor. Yani bayağı fit. Setin en iştahlısı Berk.
Kaleyi kuşatırız beyim. İkmal yollarını da bütünüyle keseriz evelallah. Ancak ne surları dövecek mancınık vardır, ne de kapıyı kıracak koçbaşı. Beyim, bu kuşatma epeyce uzun ve sancılı olacak.
Ve geldik setin en dikkatlisine.
Erkan Avcı. Erkan çok dikkatli. Erkan özellikle sahnelere hazırlanmadan önce çok çalışıyor. Sahneyi çok kontrol ediyor. Etrafını çok kontrol ediyor. Kimlerle oynadığını, nasıl oynayacağını kurguluyor. Erkan Avcı dikkatli bence.
Ben Aya Nikola. Yıllardır ölümü ensemde hissediyorum. Ama korkmuyorum. Korkmadım, korkmayacağım. Yıllardır biriktirdiğim mühimmatı elinden çektim aldım. En önemlisi madenler. Üstad Arius aklıyla bin yaşasın. Madenler olmadan Osman bir hiç.
Fatih Ayhan setin en uyumlu kişisi sorulduğunda bakın nasıl cevap veriyor.
<laughs> Bununla ilgili iki kişi söyleyebilirim size. Yıldız Çağrı Atiksoy ve Özge Törer. İkisi, <laughs> bence ikisi kendi içinde çok uyumlu. Set içerisinde çok uyumlu. Normal hayatlarında da çok uyumlu olduklarını düşünüyorum. İkisi bence setin en uyumlusu olabilir.
Osman Bey'in tebaasında bir tek aç kalmayacak.
İnşallah.
Ne demiş adı Göklü Muhammed'imiz? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Allah bizleri de müminlerden eylesin inşallah.
Amin. Amin. Rızk paylaştıkça çoğalır. Bereketi bol olsun inşallah.
İnşallah.
Sizi böyle görürüm ya, gözüm açık gitmez.
Fatih Ayhan Kuruluş Osman setinin en güler yüzlüsü içinse kendi ismini veriyor.
<laughs> Setin en güleni benim ya. Ben çok gülüyorum. Yani özellikle kendi aramızda boş anlarda yaptığımız çok şakalar var. Yiğit de mesela çok iyi şaka yapar. Biz Yiğit'le de çok gülüyoruz. Çağrı'yla da, Burak abiyle de bir araya geldiğimizde. Ben en çok gülen benim ya. Ben çok gülüyorum, evet.
Nice devlet kurdular, kurt sancaklı ordular. Türkiye düşman olanı yüce Allah sorgular. İslam düşmanı olanı yüce Rabbim sorgular.
Hay maşallah. Hay maşallah.